Bir damla lezzette bugün zeytinyağlı enginar yapacağız. Benim çok sevdiğim bir zeytinyağlıdır. O yüzden yapmışken hazır bolca yapmak istiyorum. sekiz tane enginarım var. Malzemelerimi de sekiz enginara göre ayarladım. Eğer siz dört enginar yapacaksanız malzemeleri tam olarak yarıya düşürerek yapabilirsiniz. Malzemeleri sayarak başlayalım. sekiz enginar için iki tane havuç, iki tane patates, iki tane soğan, iki tane limon, biraz dereotum, e, hazır bezelyem var. Toz şekerimiz, tuzumuz ve zeytinyağımız var. Bir de görsellik önemli, küp küp olsun istiyorum hepsini kestikten sonra. Şöyle küp küp kesici bir tane aletim var. Dediğim gibi siz eğer enginarları dört tane yapacaksanız bir havuç, bir patates gibi bire düşürebilirsiniz. Dereotunu ben sadece süslemek için kullanacağım. Çünkü çok fazla tadını sevmiyorum. Ee, yani enginarın içinde sevmiyorum. Ama siz e, doğrayıp içine aynı diğer malzemeler gibi de katabilirsiniz. Şimdi önce soğanlarımızı doğrayarak başlayalım. Soğanlarım hazır. Şimdi sekiz enginarın sığabileceği kadar bir tencere çıkardım. Önce soğanları kısaca bir kavuracağım. Daha sonra tüm malzemeleri bir kere geçirip ondan sonra da enginarları yerleştirmeye başlayacağım. dört enginar için yaklaşık bir çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Dolayısıyla benim sekiz enginarım olduğu için şunu şöyle bir döküyorum. Evet, bir çay bardağı zeytinyağlı daha ekleyeceğim. Evet, iki çay bardağı zeytinyağını koyduk. Üstüne iki tane küp küp doğranmış soğanımızı koyduk. Şimdi soğanları çok az öldüreceğim. Soğanlar ölürken bir yandan da ben hem havuçlarımı hem de patateslerimi yine küp küp doğrayacağım. Evet, soğanlarım iyice pembeleşti. Bu sırada ben diğer malzemeleri hazır ettim. Bir yandan limon sıktım. Bir yandan havucumu, bezelyemi ve patatesimi hazırladım. Şimdi kısaca hemen diğer malzemeleri de atıyoruz. Şöyle bir kere de onları çevirelim. Çok az. Ve sonra da enginarlarımızı yerleştirmeye başlayacağız.
Enginarlarımızı yerleştirdik. Şimdi geriye şekerini ve tuzunu katmak kalıyor. Ben, e, şekerin gerçekten çok güzel bir lezzet verdiğini düşünüyorum enginara. O yüzden sekiz tane enginar için, e, üç tatlı kaşığı şeker katacağım. Sırada tuzumuz var. Çok fazla tuz koymayacağım. E, tam olarak bir tatlı kaşığı da tuz koyacağım. Hatta göz kararı bakınca tatlı kaşığının yarısı kadar tuz koymaya karar verdim. Dolayısıyla yarım tatlı kaşığı, e, tuz koyabilirsiniz. Yeterli olacaktır. Geriye son malzememiz kaldı. O da kaynar suyumuz. Suyun oranı şu şekilde olmalı. E, enginarların üzerini tamamen geçmeyecek şekilde üzerinde gezdireceğiz. Ve daha sonra kapağımızı kapatacağız ve pişmeye bırakacağız. Videonun sonunda ne kadar sürede piştiğini sizlerle paylaşacağım. Fark ettiyseniz ben dereotu koymadım. E, çünkü dediğim gibi sadece süslemek için kullanacağım. Ama eğer siz dereotunu çok seviyorsanız ve koymak istiyorsanız o zaman patates, havuç ve bezelye ile birlikte işin içine katabilirsiniz. Şimdi kapağını kapatıyorum. Orta kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Videonun sonunda ne kadar sürede piştiğini paylaşacağım sizinle. Suyum biraz fokurdamaya başladı. Ee, iki tane limonum vardı sıktığım, hatırlıyorsanız. Şimdi onları onun üzerinden gezdireceğim birazcık. Ama iki limonun hepsini dökmeyeceğim sanırım. Bir şöyle göz kararı bakayım. Yani iki limondan biraz daha az, e, limon koyabilirsiniz üstüne. Şimdi artık fokurdamaya başladı. Altını biraz daha kısacağım ve kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Enginarlarım otuz dakikadır kaynıyor. Şimdi bakalım ne durumdalar. Bir kontrol edelim. Şöyle enginarın bir tanesine bıçağımı saplıyorum. Evet, son derece rahatça giriyor. Artık enginarlarımız hazır. Servis etmeye başlayabiliriz.